Merhabalar, ben Nazan Özbay, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine soru cevap şeklinde bir sohbetimiz olacak sizlerle. Ben öncelikle soruyu alabilir miyim?
Ee, son zamanlarda insanlara karşı tahammül sınırım böyle yerlerde. Böyle, böyle salak insana tahammül edemiyorum.
<laughs>
Çok çabuk kızıyorum. Çok sevdiğim kişiler oluyor ve kalplerini kırmak zorunda kalıyorum ve bundan hiç mutlu değilim aslında.
Hı hı. Seviyorsun, kalbini kırmak istemiyorsun ama salak olduğunu düşünüyorsun.
Evet, o insanı seviyorum. İstemiyorum ama yani salak olduğunu düşünmüyorum.
<chuckles>
Yaptığı hareketlerle e, tahammül sınırımı böyle çok zorluyor ve o insanın kalbini kırım, kırıyorum yani.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Kırmak zorunda kalıyorum.
Tamam, kırınca sana ne oluyor?
Ya üzülüyorum çünkü s- değer verdiğim bir kişi ne olursa olsun ve hani ısrarla aynı şeyleri böyle devam ettirince düşünüyorum.
Hı hı. Hı hı. Senin, e, yapmasını istemediğin şeyler mi, sana dokunan mı yoksa onun kendi hayatıyla ilgili mi?
Aş- Kendi genel olarak aslında kendi hayatına da yani bana da dokunuyor, böyle genel anlamda dokunuyor ve bu hoşuma gitmiyor.
Hı. Hı hı.
Hani o insanı hayatımdan çıkarsam mı çıkarmasam mı?
Bu çok özel değilse, e, özel bir kız arkadaş falan mı yoksa normal ilişkide?
Yok hayır, normal no- norm, normal ilişkide, evet.
Okay. Peki çok özür dileyerek, yani hani mesela hangi tavrı daha çok seni tahammülsüzleştiriyor? Hiç buna baktın mı?
Yani hani örnek vereyim bence.
Hı hı. Tamam.
Ee, mesela geçen de bir arkadaşım e, epilepsi krizi geçirdi.
Hı hı.
Daha önce hiç öyle bir şey yoktu, bilmiyordu. Biz de bilmiyorduk.
Hı hı.
Biz çok korktuk yani o kriz geçirdiğinde. Kalp krizi geçiriyor zannettik biz.
Hı hı.
Epilepsiymiş ama.
Sizin yanınızda mıydı kriz anında?
Evet, bizim yanımızdaydı.
Hı hı.
Yani işte e, günlerdir hani hastaneye git, doktora git, doktora git diye şey yapıyoruz ve hiç böyle ciddiye almıyor.
Hımm. Hımm.
Sanki o anları o yaşamamış gibi çok gevşek falan ve böyle tahammül sınırımı çok zorluyor yani, böyle kalp kırma noktasına geliyorum artık.
Hımm.
Dün böyle biraz haşladım hatta yani.
Hı hı.
Bugün doktora gitmedim yani.
O haşladın derken aslında onun kendi bedenine ve kendi yaşamına özen göstermesini istiyorsun ve bu o, o özeni göstermiyor diye bu sefer sen ona ne yapıyorsun?
Evet, evet.
Sevdiğini...
Sert çıkıyorum.
<chuckles> Çok ilginç değil mi? <chuckles> Senin sert çıkmana peki o nasıl tepki gösteriyor?
Anlam veremediğini <laughs> söylüyor.
<chuckles> Sence anlamlı mı peki?
Daha da çok böyle söyleyince daha da çok sinirleniyorum.
Ha, sen sinirleniyorsun buna bir de.
Evet, ben çok sinirleniyorum buna.
Ne demek sinirlilik? Yani ne oluyor sana sinirlendiğinde? Dinlemedi mi seni?
Hayır, dinliyor. Benim söylediğim ciddi bir şeyi dalgaya al, al alınca ya evet, çünkü hani sevdiğim bir insan, bir arkadaşım.
Korkun mu var? Kaybetmekten mi korkuyorsun onu?
E tabii ki çünkü mesela o anda çok korktum ve o o anı hatırlamıyor.
Hı hı.
Kriz geçirdiğini hatırlamıyor mesela.
Hı hı. Hı hı.
Hani biz o an gerçekten çok korktuk.
Ee, ve hani bunu çok çabuk böyle şey alabiliyor, dalgaya e, alabiliyor.
Hı hı, hı hı, hı.
O yüzden böyle sinirler.
Peki bir şey soracağım. Sen tabii o onun bu kadar hayatı, ııı, yaşadığı o ağır travmayı bu kadar hafife alıyor olması seni daha çok geriyor aslında, değil mi?
Evet, evet.
Peki sende neyi tetiklemiş olabilir bu durum?
Ben de neyi tetiklemiş olabilir? Yani bir insanı kaybetme korkusu tetiklemiş olabilir.
Evet ve bu biliyorsun ki bizim insanların çok derininde saklı, hemen hemen birçok insanda var olan bir korku, değil mi?
Evet.
Ve bu aslında gerçek değil, tamamen implantlanmış bir şeydir korku. Peki, eee, hayatında bu arkadaşınla ilişkinin dışında benzeri durumları yaşadığın oluyor mu?
Ee, yani farklı kişilerle oluyor ama bu kadar derin değil mesela.
Hı hı. Hı hı.
Bu kadar derin değil. Mesela şey de oluyor mesela, atıyorum böyle bambaşka bir insanla atıyorum bir şey rica ediyorum ondan. Atıyorum evde yapması için ya da dışarıda yapması için.
Hı hı. Hı hı.
O uzuyor o konu işte. on dakika geçiyor yapmıyor, on beş dakika geçiyor yapmıyor.
Sözünü de dinlememeleri gibi bir şey mi?
Yani sözünü dinlememek ya buradaki şey değil. Ben sözünü dinletmeye çalışmak değil de hani bir şey yapılması gerekiyorsa hani o an gerekiyordur.
Hı hı. Hı hı. Tamam.
Acele iş bir şeydir ve o an ya- yapması gereken bir şey yapmıyor mesela. Oyalanıyor. beş dakika sonra yapıyor.
Tamam. Sen mesela kendi hayatına şöyle bir baktığında, çocukluğunda, belki ilk, eee, erken çocukluk dönemlerinde hatırladığın bir anın var mı? Bir şeyi yapman gerekiyordu ve yapmadığın için aslında kendini çok zor bir durum içerisinde buldun. Şu an ben bunu sorduğumda aklına gelen bir anın var mı mesela hatırladığın? Eee, çok düşünmeden akla gelir bir anı.
Yani ak- aklıma gelmiyor bir şey.
Hı hı. Bir şey yapman gerekiyordu, yapmadığın için ya cezalandırıldın, ya başına bir şey geldi, ya bunu sürekli duydun yapman gerektiğiyle ilgili. Var mı böyle bir şey? Hatırladığın bir şey? Peki bu sen, sen ne zaman böyle bir şeye karar verdin? Ben bir şey söylüyorsam bu yapılmalı. Yapılmıyorsa, e, o zaman, e, başına kötü şeyler gelecek gibi bir kehanette bulunmak gibi, hani geleceğe projekte ettiğim bir şey var burada belli ki. E, buna ne zaman karar verdin böyle olacağına?
Karar vermedim aslında. Böyle olmaktan mutlu değilim ama son böyle bir aydır, iki aydır çok farkındayım.
Tamam. Tamam. Ee, benim videolarımı izledin büyük bir olasılıkla. Öncelikle sana şunu önereceğim. Ee, bu duygu kime ait diye sorabilirsin. Yani kendini sinirli diye tanımladığın her an, e, sinirli olmaya devam edeceksin büyük bir olasılıkla. Sinirli olarak tanımlamak yerine kendini ya da her neyse orada beni dinlemiyor diye bir sonuç çıkarman yerine şu anda bu nedir diye baksan, Sana ne oluyor mesela o anda? Bu nedir diye kendine bir baksan. Hani arkadaşının seni dinleyip gidip işte o tedavisinin olup olmamasıyla alakalı değil. Aslında burada e, onun ne yaptığı ve senin projekte ettiğin, geleceğe projekte ettiğin korkun. Sana ne oluyor aslında? Ona bir baksan bu nedir diye. Bir sorsana kendine bu nedir? Sesli sorsana. <laughs> Bu nedir?
Bu nedir? Bu nedir?
Evet. Ne olabilir?
Bilmiyorum, belki de korku, korku olabilir. Ya da
Hı hı. Başka ne biliyorsun? Sen neyin farkındasın?
belki de hayatımın e, gidişatından memnun değilimdir.
Ha.
Ufak tefek şeyler de böyle irdeliyor olabiliyor yani. En ufak şey batıyor olabilir belki. Onun da etkisi olabilir.
Hı hı. Hı hı. Hı. Genel olarak gerginliğin ve memnuniyetsizliğin ve aslında o e, gergin halin otomatik olarak o gerginliği biraz daha gelecek bir ortamla karşılaştığında bir patlamaya dönüşüyor olabilir. Değil mi? Büyük bir olasılıkla o. Peki kendini e, ya da hani bu nedir dedik ya, böyle olmaya devam edersen eğer şu anda fark ettiğin gibi, yani aslında herhalde çok gerginim ki yaşadığım her olay beni daha çok gerginleştiriyor dediğin yer. Ee, bununla böyle devam edersen ne olur hayatım? Bir buna bakmanı istiyorum senden. Böyle gergin olmaya, sinirli olmaya, her olaya tepki göstermeye devam edersen eğer ne yaratırsın, ne olur? Bununla ne yaparsın?
<laughs> Galiba etrafında kalp, kalbini kırmadığım insan kalmaz gibi.
Okay. Peki. Bunu değiştirebilir misin? Sana bir soru.
Bunu değiştirebilirim. Öncesinde zaten böyle değildi.
Ya öncesini bırak. Şimdi yani bunu, bunu, bunun sana bir hediyesi olmalı. Bunu değiştirebilir misin?
Bunu değiştirebilirim. Belki de değişiyor da çünkü atıyorum hani ilk fark ettiğim zamanki yoğunlukla şimdiki yoğunluk arasında çok fazla fark var mesela.
Hı.
Artık böyle daha az kızılıyor, daha az sinirleniyorum.
<laughs> Evet.
<laughs> Farkındayım.
Hı hı.
Farkında olmak belki de bunun birincisi.
Aynen. Aynen. Çok çok önemi var. Bana ne oluyor? Şu anda ne hissediyorum? Şu anda aslında algıladığım ne? Gerçek ne? Ben ne projekte ediyorum? Bütün bunlara baktığın zaman zaten aslında biraz daha içeride tarama başlatmış oluyorsun. Dolayısıyla dışa odaklı hal kalkıyor. Peki nasıl değiştirebilirsin bunu? Biraz daha görünür hale getirmek istesen.
Nasıl değiştirebilirim?
Güzel. Nasıl değiştirebilirim?
<laughs>
<laughs>
Arkadaşım hay- hayatından çıkardı.
Bu bir yol, evet.
Yok.
Bu da doğru ya da yanlış değil, bu bir yol. Arkadaşını hayatından çıkarabilirsin ama e, şöyle de olabilir.
Tercih edeceğim bir yol değil.
Arkadaşının seçimlerine saygı göstermeyi seçebilir misin?
Tabii ki saygı gösteriyorum aslında.
Tamam, evet.
<laughs> Aslında saygı gösteriyorum, göstermiyorum değil.
Tamam, saygı göster. Sana ne oluyor işte orada? O hay- madem hayatını yaşıyor, kendi seçimini yaşıyor ve sen saygı göstermek istiyorsun. Sana ne oluyor orada?
Bana ne oluyor? Bilmiyorum bana ne oluyor. Belki de hiç umursama, ya belki hiç sevmediğim bir insan olsa, yani sevmediğim değil de bu kadar kendimi yakın hissettiğim bir arkadaşım o üzülürüm yani.
Hı hı, hı. Onu kaybedersen sana ne olur?
Hayatımdan bir parça çıkıp gitmiş olur yani. Onu hissederim mesela.
Hı hı, hı hı, hı hı.
Hani belki de bambaşka bir insan olsaydı, böyle üçüncü bir şahıs olsaydı
Peki, e, hayat böyledir.
bu kadar sinirlenmem.
Birileri gelir, birileri gelir, birileri gider. Birilerini biraz severiz, birilerini sevmekten vazgeçeriz. Ya hayatın aslında bu kadar değişken olduğunu alıp kabul etseydin?
O zaman salardım her şeyi.
<laughs> Salardın mı? Evet, yaşamla birlikte akar mıydın?
Akardım.
O zaman arkadaşına tepkin ne olurdu?
Nasıl?
Arkadaşına tepkin ne olurdu?
Ne halin varsa gör. <laughs> Hayır.
<laughs> Böyle kızgın bir şekilde değil, değil mi? Hani okey, bu senin seçimin.
Hayır, normal. Tamam. Ne yapıyorsan yap.
Ya da belki şey diyebilirsin değil mi?
Sen bilirsin.
Senin için ne yapabilirim? Der miydin bunu? Senin için ben ne yapabilirim?
Der.
Ne yapması gerektiğini değil. Onun şunu yaptın mı, bunu yap, şunu yap. Yani biz bunu çok sevmeyiz. Hadi yapalım dediğinde çok yumuşaktır, hoştur ama yap hadi dediğinde serttir. Hiçbirimiz bu, e, bu tarz yaklaşımdan yap hadiden hoşlanmayız ama hadi yapalım hep böyle daha caziptir. O zaman arkadaşınla ilişkinde e, neyi değiştirirsin?
Sanırım kullandığım sözcüklerin seviyelerini değiştirmeyle başlarım.
Hı. Değil mi? Davranışın değişir mi?
Evet.
Peki bütün bunları değiştirdiğinde senin o sinirliyim tanımın ne olur?
Ya başka yöne doğru evrilir ya da yani ya da biter belki.
Aha. Peki sana bir şey soracağım. Şimdi mesela arkadaşına sürekli diyorsun ya bunu yap, şunu yap ve yapmıyor. Yani aslında onun senin söylediğini dinlemediği ve yapmadığı, iyi olacağını düşündüğün bir şeyi yapmadığı için seni alıp kabul etmemesi seni ne kadar sinirlendiriyor, değil mi? Peki senin bu sinirin, sinir şeklinde kendini gösteren, onu alıp kabul etmemen, onda nasıl bir alıp kabul etmeme yaratıyordur? Hiç buraya baktın mı?
Yok, hiç o açıdan bakmıyorum.
Bir de onda yarattığı direnci düşün. Sen ona yap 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 derken. Peki bütün dirençleri ortadan kaldırsan nasıl bir ilişki olur?
Çok yüzeysel.
Büyük ihtimalle. Yani yüzeyselden kastım.
Katkı dolu olmaz mı? Ha, yüzeyselden kastın?
Ha. Yani katkı, katkı olur mu? İlla ki olur yani. Sonuçta illa ki paylaştığım, paylaştığım bir sürü şey var yani.
Hı hı.
Bir şeyle.
Tamam. O zaman burada şey çıkıyor biraz seninle ilgili. Yani birisini sevdiğinde sevmenin ona ne yapması gerektiğini, nasıl davranması gerektiğiyle ilgili hani biraz değil anladım da onun ne yapması gerektiğini de düşünmek olarak algıladın.
Ya e- emir vermek değil de.
Ya sevmek tanımını biraz genişletsen, onu alıp kabul etmeye çevirip ve seviyorsun ama aynı zamanda da onun kendi seçimlerini onurlandırarak alıp kabul ediyorsun. O zaman yüzeysel mi olur bu ilişki?
Yok, hayır, olmaz.
Okey, süper.
Olmaz. Ama zaten ilişkimizde, yani o arkadaşlık ilişkimizin her anında şey değil böyle.
<chuckles>
Bunu yap, bunu yapma, şunu yap değil aslında.
Hı hı, hı.
Böyle belli kritik noktalar var. Mesela o e, epilepsi kısmı belli bir kritik noktaydı benim için.
Tamam. Tamam.
Yani böyle ciddi bir şey böyle boşlaması beni sinirlendirecek bir noktaya getiriyor.
Okey ama bu yine onun seçimi.
Evet, yine onun seçimi.
Burada sen si- tamam, e, bu, bu noktada ona sinirlenmenin de ona bir katkısı yok.
Saygı duyuyorum seçimlerine bu arada. Asla şey yapmam.
Şu anda fark ettin ki aslında senin söylediğini yapmıyor diye direnç yarattığın ve sinirlenerek gösterdiğin her yer ona da katkı değil. <coughs> O zaman bu ilişkiyi daha katkı dolu hale getirmek için ne ekleyebilirsin?
Sevgi.
<laughs> Okey.
<laughs>
Sevginin tanımını genişletelim. <coughs> Sevginin tanıtı, sevginin tanımını genişletelim o zaman, değil mi? Ekleyeceğim bir şey var mı?
Yok, teşekkür.
Ben çok teşekkür ediyorum. Şimdi nasıl hissediyorsun? Daha iyi?
Güzel, daha iyi.
Daha geniş, daha alanlı. Okey, bakalım ilişkin nasıl gelişecek? Teşekkür ediyorum bizi dinlediğiniz için. Ben böyle sohbetlerden çok keyif alıyorum. Aslında şöyle bir duyuru da mı yapsam? Hani aranızda gerçekten böyle soru cevaba katılmak isteyenler olursa belki de yorumlara yazıp sizinle bağlantı kurup öyle çekimler yapıp bir şekilde bu söyleşiyi birlikte de sürdürebiliriz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.